Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere sözlerin hayatımıza etkisinden bahsetmek istiyorum. Bazen farkına varmasak da söylediğimiz her cümle zihnimizde ve hayatımızda bir iz bırakır. Çünkü sözler sadece iletişim aracı değil, aynı zamanda kaderimizin mimarıdır. Olumsuz sözlerden başlayalım. Düşünün ki bir öğrenci sürekli "Ben zaten başarısızım, bu sınavı asla geçemem" diyor. Zamanla gerçekten bu öğrenci çalışmaya isteksizleşir, dikkati dağılır ve başarısızlık ihtimali artar. Çünkü bilinçaltı bu sözü gerçek kabul eder. Aynı şekilde bir insan "Benim hiç şansım yok" dedikçe karşısına çıkan fırsatları görmezden gelir. Çünkü zihni o fırsatları değerlendirmeye kapalıdır. Ama bunun tam tersini de görebiliriz. Bir öğretmen öğrencisine "Senin yapabileceğine inanıyorum" dediğinde o öğrenci kendisine güvenmeye başlar ve gerçekten başarıya ulaşır. Ya da bir anne babanın çocuğuna "Sen değerlisin, seninle gurur duyuyorum" demesi çocuğun hayat boyu taşıyacağı güçlü bir özgüven kaynağı olur. İlişkilerde de aynı şey geçerlidir. Eşine, dostuna sürekli güzel sözler söyleyen bir insan ilişkilerini daha sağlam kılar. Ama sürekli eleştiren, küçümseyen, yargılayan, kırıcı cümleler kullanan biri farkında olmadan aradaki köprüleri yıkar. Yani sözler sadece kişisel kaderimizi değil, ilişkilerimizin kaderini de belirler. Kısacası sözlerimizi nasıl seçtiğimiz geleceğimizi belirler. Ben yapamam dediğimizde kendimizi zincirleriz. Ben yapabilirim dediğimizde ise önümüze çıkan engelleri aşmak için güç buluruz. Söz sadece bir ses değil, hayatımıza yön veren görünmez bir enerji gibidir. Unutmayalım, ağzımızdan çıkan her cümle bir dua, bir niyet, bir yön belirleyicisidir. Olumsuz sözler kaderimizi karartır, olumlu sözlerse kaderimizi aydınlatır. Bu yüzden sözlerimize dikkat etmeli, kendimize ve başkalarına ışık olacak cümleler kurmalıyız. Katkı olması dileğiyle.